Bilmem nesi almıştır ki çoktan.
Kızım daha iyi bir fikrin varsa söyle onu yapalım.
Daha iyi bir fikrimin olması Kerem Bey senin fikrin iyi olduğu anlamına gelmiyor.
Sorsana birine güvenlik odası nerede diye.
Niye bütün işleri ben yapıyorum ya? Niye bütün angaryalar bende? Git kendin sor.
Ya bu oda niye var o zaman? Kameraları niye koyuyorsunuz? Ben anlamıyorum. Nasıl iş bu?
E bu derin değil mi?
Ne yapıyorsunuz siz burada? Yağız aldı değil mi? Siz ona verdiniz bu görüntüleri. O yüzden şimdi bize yok diyorsunuz.
Ben sana diyeyim. Kısaca akşamları iyi sabahları hep bir kriz.
Arkadaşlar lütfen sizi dışarı alalım.
Bana ne yapacağımı söyleme.
Hadi Derin.
Önce sen işini yap.
Hadi Derin. Tamam. Hadi.
Ee, aynı şey için buradayız sanırım.
Hiç boşuna uğraşmayın. Of.
Yağız'ın görüntülerini sildiler tabii.
Evet, yani biz de onun için geldik ama yok.
Nasıl yani siz gerçekten bizim için mi geldiniz?
Evet.
Yok artık.
Ya sen dün dedin ya işte karakol falan diye, yani ben onun için o kadar uğraştınız benim için, o yüzden.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben senden beklemezdim. Sabahın köründe kalkıp böyle kamera kaydı peşinde koşman falan.
Niye? Sen Derin'i kendinden başka kimse için parmağını bile kıpırdatmayacak biri gibi mi gördün yoksa? Allah Allah. İnsanlar senin hakkında nasıl böyle yanlış şeyler düşünüyor? Ben hiç anlamış değilim Derincim, biliyor musun?
Tamam, ne kadar uzattınız ya. Kız düşünmüş işte. Teşekkür ederiz Derincim, sağ ol. Ama şu an asıl sorun şu ki ne yapacağız?
Tamam. Arabanın nerede nasıl çizildiğini bilmiyoruz. E, bunun kamera kaydı yoksa onun hiç yoktur o zaman. Buradan bir şey çıkmadığına göre manuel ilerleyeceğiz. Kavgayı gören biri mutlaka vardır. E, gören biri varsa da video çeken biri vardır. O zaman bununla başlıyoruz. Haydi bakalım.
Süper. Hadi kime soruyorsun?
Deli misiniz siz? Ne yapacağız şimdi? Şimdi gidip sınıfları tek tek gezip ya pardon sizde kavga videosu var mı diye mi soracağız? Ne yapacağız?
Soracağız. Gerekirse soracağız. Allah Allah, başka bir çaremiz mi var şu an?
Sakin. Ufaklık sakin ol, tamam. Bir şey demedik. Bana bak. Sen acaba ters misin bugün biraz?
Okuldan atılmak üzereyim. Üstüne bir de mahkemeye verildim. Sence sevimli olmam için herhangi bir sebep var mı?
Tamam, tartışmanız bittiyse okula geçelim mi? İşimiz uzun.
Nasıl yani? Sen de mi yardım edeceksin bize? Güzel. Çok güzel.
E hadi.